Herkese merhabalar. Şimdi çamlarımıza aylık bakım yapma zamanı geldi. Günlük sabah ve akşam spreyle birer defa suluyoruz. Ama ayda bir artık çamlarımızı da şöyle fungusitle takip ediyoruz. Bu ilaç yaklaşık dört ayda verilecek çok ağır bir ilaç. Şöyle birkaç damla her birisi için. Artık buralardan çimlenme olmayacağı belli oldu. Biz mevcutlara bakıyoruz. Bakın bunlar mesela yeşil serviler. Şunlar mavi servi. Şurada da var. Şunu mesela ak ladin, ladin ağacı bakın. Evet, şunlar solucan gübresinde bakın bu normal şey torfta. Arada yaklaşık yani iki dal üç yaprak fark var. Şöyle bakın. Burada da var. Bakın bir tanesi mesela bir, iki, üç, dört, beşinci yaprağı çıkarıyor neredeyse. Evet. Şurada da bir tane limon çamımız var. Evet. Şimdi bununla ilacı verdikten sonra normal sulama yapacağız. Evet. Şöyle normal bir de sulama yapıyoruz. İlaçtan sonra bu şart. Güzel büyümesi için. Evet. O yavaşlatıyor. İlaç büyümeyi yavaşlatıyor. Onun için bu su e, toprağa yayılmasını sağlıyor ilacın. Evet. Gayet güzel büyüyorlar. Şöyle gayet güzeller. Bu kalemi koyduk ki düz büyüsün. Şurada da aynı şekilde bir kürdan koyduk. Fazla dibine yaklaşmadan bakın bu devriliyordu şuradaki. Şimdi ne hale geldi? Bu ilaç onu dikleştirdi. Ayağa kaldırdı bakın. Şu ölüyordu. Evet. Bir iki tane öldü çimmelerden. Onun dışında bir kaybımız yok bizim. Gayet güzel.